Merhaba arkadaşlar, ben Ali laz oyun oynay. Yine oyun oynayacaklar. Evet arkadaşlar, bugün farklı bir seriye başladık. Bu serinin ismi ee, tek tür asker yanında büyüler. Yanında bile büyüler. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yapacağız. Ben mesela bugün gördüğünüz gibi Pekka'yı seçtim. Pekka'ya e, büyülerle beraber saldırı yapacağız. Bakalım hangi büyüyle ne kadar etki ola, etkili olacak. Bu askeri sizler seçeceksiniz uşaklar. Yorumlar kısmına hangi askeri savaştıracağımı ve hangi büyülerle savaştıracağımı siz belirleyeceksiniz. Bugün şunu yapacağım, şunu planladım. Pekka yanındaki büyüler ise e, yanındaki büyüler ise ilk başta öfke. İlk başta öfke. dört tane gözüküyor ama dört çarpı iki sekiz birim. Daha sonra uşaklar Pekka'yı hız büyüsüyle şeye savaştıracağım. Daha sonra en son Pekka'yı da e, Pekka'yı atlama büyüsüyle savaştıracağım uşaklar. Bakalım bu üç büyüden hangisinde Pekka daha etkili olacak? Bunu görmüş olacağız. E, beğenirseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumları bekleyin. En fazla beğeni alan yorumun askerini ve büyülerini savaştıracağım. Hemen Pekka ile başlayalım. Evet. Hemen kendi kendime bir istek atayım. Başla. Ha buradan isteğe bir saldıralım. Pekka ve dört tane öfke büyüsüyle beraber bakalım kendi köyümü ne yapacağım. Şimdi uşaklar bu köye saldıracağım ben. Bu köye saldıracağım. Bir tane şeyi kullanmayacağım. Fark et, fark ettiyseniz hız büyüsü var. Aynı zamanda kahramanlarımı da kullanmayacağım. Şimdi bu köye saldıracağım sekiz tane Pekka ile. Pekka'yı deneriz. Pekka üzerinden yapacağız hangi büyülerin iyi olduğunu. Şimdi ha böyle Pekka'ları attım. Önümü temizlemek için attım. Bir tane Pekka muhtemelen dışarıya doğru gidecek. Ha burayı bir alalım. Çünkü diğer Pekka'lar içeriye girsin diye. Heh. Şimdi ha buradan doğru veririm abi. Ha buraya bir öfke büyüsü atayım. İlk öfkemi attım uşaklar. İçeriye doğru girecekler. İki tanesi dışarıdan dolanıyor. Diğerleri içeriye doğru girecek. Bir tane attım öfke büyüsü. Ee, kaç saniyede eğer fullersin ne kadar saniyede fullediğini merak ediyorum. Ama yalnız şöyle bir durum oldu. İkinci öfkeyi yanlış yere atmadım. Tamam, yanlış yere atmadım ama bir tane çok gereksiz bir e, Glan Galesi'yle karşılaştım. Ama kendi Glan Galem. Hepsinde bu Glan Galesi zaten çıkacak. Çok güzel. Herhangi bir adaletsizlik olmayacak. Yalnız ya Pekka'lar nasıl dolaşıyorsunuz siz ya? İçeriye girin bari. Aradaki öfke büyüsü boşa gidecek. Vallahi boşa gitti bir tane öfke büyüsü. Evet. Yapacak bir şey yok uşaklar. Yapacak bir şey yok. Son Pekka'ların can çekiştiği an. Şu anda can çekiştiği an. Bakalım yüzde otuz yediden gidiyor sekiz tane Pekka. Ve bitti. Saldırı şu an itibariyle gitti. Ee, öfke büyüleri Pekka'lara yüzde otuz dokuz aldırdı. Ee, şimdi Pekka'larla hız büyüsü gelecek. Şimdi şu an Pekka'lar ve hız büyüsü gelecek uşaklar. Bakalım Pekka'lar hız büyüsüyle beraber neler yapacak? yüzde otuz dokuzu geçebilecek mi hız büyüsü? Burada Pekka'yı savaştırmayalım. Burada fark ettiyseniz büyüleri savaştırıyorum ben. Ee, üçüncü büyümüz de zıplama büyüsü olacak. Bakalım ne olacak. Siz belirleyeceksiniz uşaklar. Yorumlara mutlaka yazın. En fazla like atan alan yorumu şey yapacağım. Askeri yazın. Daha sonra üç tane büyü yazın askerin yanına. En fazla e, like alan yorum e, bir dahaki videoda şey yapacak. Bakalım. Hadi bakalım. Evet uşaklar, ikinci büyümüz hız büyüsü. Bakalım sekiz tane hız büyüsüyle. Şimdi diyeceksiniz ki dört tane öfke sekiz tane hız büyüsü ne alaka diyeceksiniz. Öyle bir şey yok uşaklar. Ee, hız büyüsü bilirsiniz gara büyü olduğu için bir birim yer kaplay. Öfke normal büyü olduğu için iki tane birim yer kaplay. Ben birimlerine göre hesap ediyorum. Yine sekiz tane pekkamız var. Hız büyüsü mü acaba öfke büyüsü mü? yüzde otuz dokuzu geçebilecek mi bakalım hız büyüsü? Ee, hemen bir bakalım bakalım. Evet. Şimdi nereden girelim? Ha buradan doğru girelim. Yine aynı şekilde gireceğim uşaklar. Adaletsizlik olmasın diyene. Şimdi ha tarafa doğru gidecek. Güzel güzel güzel. Bir tanesi oraya doğru gitsin. Tamam. O orayı yıkacağı için hepsi içeriye doğru ha şimdi girecek. Şimdi bir tane hız büyüsü. Hız büyüsü bilirsiniz ki sadece hızlandırıyor. Ee, vuruş gücüne bir katkı sağlamayı. Sadece hızlandırıyor yani. Bakalım hızlanan pekkalar ne işe yarayacak? Dört tanesi oraya gitti. İçeriye doğru mu gidecek? Evet, içeriye doğru girerken bir tane daha hız büyüsü atalım. Tamam. Yine Klan Kalesi geldi her zamanki gibi. Şimdi daha bir tarafa doğru yöneldiler. Oraya da bir tane hız büyüsü. Hız büyüsü gerektiğinden fazla atabilirim. Çünkü e, uşaklar gördüğünüz gibi e, dört tane daha hız büyüsü var. Şu anda kahramanı yok etti. Kralı yok etti. yüzde otuzdan gidik. İçeriye doğru, ha bu tarafa doğru geldi. Bir tane daha atıyorum abi. Çok güzel, çok güzel. Yalnız şu anda e, yüzde otuz üç oldu. yüzde otuz üç oldu. Ha buraya doğru bir tane daha atacağım. yüzde otuz üç. yüzde otuz üç. Aynen. Hız büyüsü öfke büyüsü kadar işe maalesef ki yaramadı. Şimdi uşaklar farklı büyü hani alacağız yanımıza. Şimdi alacağımız büyü bakalım e, zıplama büyüsüyle beraber ne yapacağız? E, şu anda öfke büyüsü önde. Bakalım zıplama büyüsü öfke büyüsünün yüzde otuzluk dilimini geçip e, kavuşacak mı liderliğe, yoksa acaba öfke büyüsü mü e, saldırıyı, yani daha doğrusu yarışmayı alacak bakalım. Hadi hayırlısı. Bir tane daha yapalım bakalım. Şimdi e, ben beklerim e, zıplama büyülerinin çıkmasını. Daha sonra hemen saldırıyı başlatacağım. Evet uşaklar, evet şimdi dört tane zıplama büyüsüyle sekiz tane bakalım Pekka neler yapabilecek. <laughs> Çok... Evet, evet yüzde otuz dokuzu geçerse zıplama büyüsü bu şeyde e, yarışmada birinci olacak uşaklar. Bu arada mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka e, yorumlarınızı zaten en fazla beğeniyi alan yorumu kesinlikle bir dahaki videoda, bu serinin bir dahaki videosunda çekeceğim uşaklar. Bu seri sık gelecek uşaklar. Gayet sık. İnşallah sıkılmazsınız bakalım. Şimdi bu arada <laughs> şu anda Trabzon'dayım. Gördüğünüz gibi ev böyle. Ee, hep her zamanki bir yerde oturuyorum. <laughs> Şimdi hemen başlayalım bakalım.
Şimdi yine aynı yerden gireceğim adil olsun diye. Ha bu tarafa doğru bir tane Pekka, bu tarafa doğru bir tane Pekka. Orada önüne doğru açsınlar. Tamam, aşağı doğru gidecektir. Şimdi buraya doğru Pekka'ları atalım. Şimdi bir tane zıplama büyüsünü atalım. Hadi bakalım. Birincisini attık. Duvarlarla uğraşmayacaklar sadece. İkincisini atacağım ha buraya. Duvarlarla uğraşmasınlar diye. Ne tarafa girmek isterlerse o tarafa girsinler. Zaten hepsi az sonra ölecek. Evet, yukarı ve aşağı gittiler. Talihsizlik. Bir tane evet, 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 evet. Şu anda zaten şey yok, sıkıntı yok. Aşağıdakiler bir tane zıplama büyüsüyle içeriye sokayım mı yoksa orada mı kalsınlar diye merakla bekleyelim. yüzde otuz bire kadar geldi. Ha buraya doğru bir tane atacağım abi. İçeriye doğru hafif girsinler bakayım. Keşke biraz daha ortalasaydım ya. O olmadı. O olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Dışarıya doğru bir daha yüzde kırk yaptılar zaten. Evet, zıplama büyüsü birinciliği kazandı. Evet, büyülerde zıplama büyüsü kazandı galiba. Araya bir tane daha atacağım. İskeletlerle uğraşayım Pekka'lara şimdi. yüzde kırk dörde kadar çıktı ya. yüzde kırk dörde kadar çıktı. Evet, yüzde kırk beş oldu. Neredeyse yıldız getirecek zıplama büyüleri. Evet. Evet, yüzde kırk yedi. Oha. Çok iyiymiş ya. Klan Kalesi çok fena temizdi ya. yüzde kırk sekiz oldu ve zıplama büyüsü bugünkü yarışmanın e, birincisi oldu. Vallahi zıplama büyüsünü artık tebrik edeceğim de zıplama büyüsü nasıl tebrik edilir ya? <laughs> Asker değil, bir şey değil. Şimdi uşaklar, tekrar ediyorum. Son kez tekrar ediyorum. Videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi zıplama büyüsü birinci oldu. Şimdi uşaklar, yapmanız gereken şey şu. Yorum kısmına asker adı yazacaksınız. Hangi askerin e, büyüleri temsil etmesini istiyorsunuz. Tek asker yazacaksınız. Bir asker yanına hangi büyülerin e, o askerle savaşmasını istiyorsunuz. Tekrar bir örnek vereyim. Mesela e, barbar, asker barbar. Barbarın yanına yazıyorsunuz mesela barbar. E, ben büyüleri buradan seçeyim. Diyelim ki barbarla neyin savaşmasını istiyorsunuz? E, bir tane iyileştirme. Barbar. Yanına iyileştirme. Ondan sonra dondurma diyelim ki. Ondan sonra diyelim ki deprem. Bu. Anladınız mı? Barbar, dondurma, iyileştirme, deprem. Veya ne bileyim okçu yanına mesela hız, hız savaşsın, öfke ve yıldırım diyelim ki. Siz belirleyeceksiniz. En fazla beğeniyi alan yorumu şey yapacağım. Ee, bir dahaki savaşta savaştıracağım uşaklar. Bir dahaki yarışmanın şeyi o olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim uşaklar. Laz Kaçar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Eyvallah. Görüşürüz. Ve uşaklar, ve uşaklar sürenin dolmasına artık gördüğünüz gibi yirmi beş saniye kaldı. Yani bir saati tam olarak doldurduk. Şimdi baktığımız zaman uşaklar üç milyona buradan üç milyona, üç milyon iki yüze buradan bir
Yavru ejderler de vurmaya devam ediyor. Yavru ejderlerin çoğu öldü. Bir kısmı dışarıda uşaklar. Kralla beraber gidiyorlar onlar. Ondan sonra hala bak madenci ile yavru ejder köy binasının yanında baba. Allah'ını seversen hala ölmedi. Tek başına köy binasını alabilecek.
programsız bot. <laughs> Laz programsız bot uşaklar. Laz programsız bot. Bot gibi gasayız uşaklar. Harika bir işler çıkardık uşaklar. Tam yedi milyon ganimet sadece bir saat içerisinde. Daha ne yap?
Doğru bakalım alabilecek mi? Çok ilginç ya Allah'ım, hapı saldırılar gerçekten ben bile çekerken bile meraklı merak uyandırıyor yani. Ben bile çekerken meraklanıyorum. Acaba alabilecek mi yani köy binasını tek başına madenci iki tane şifacı ile beraber. Vur artık.